Son nefesten sonra ne olur? Hiç düşündünüz mü? Ölüm anında ve sonrasında bizi ne bekliyor? Ruhumuz bir boşluğa mı karışıyor yoksa bambaşka bir yolculuğa mı çıkıyor? Bu soruların cevabını Tibet Budizminin en derin öğretilerinden biri olan ve Batı'da Tibet'in Ölüler Kitabı olarak bilinen Bardo Thodol veriyor. Bardo Thodol, ölümden sonraki geçiş anlarını adım adım anlatan bir rehber. sekizinci yüzyılda Tibet Budizmini kuran efsanevi bilge Padmasambhava tarafından yazıldığına inanılıyor. Bu metin, ölüm anının sadece bir son değil, bir fırsat olduğunu söylüyor. Eğer zihin berraksa, bu anı doğru değerlendirip sonsuz huzura ulaşabilirsiniz. Ancak korku ve bağlılıklarınız varsa, yeniden doğuş döngüsüne geri dönebilirsiniz. Tibet Budizmine göre ölüm süreci üç aşamada gerçekleşiyor. Birinci ölüm anı, Chikhai Bardo. Fiziksel beden çözülür, ruh saf bir ışıkla karşılaşır. Bu ışık, ruhun özüdür. Onu tanıyabilirseniz Nirvana'ya ulaşabilirsiniz. İkinci vizyonlar dönemi, Chonyid Bardo. Ruh, zihninin yansımalarıyla yüzleşir. Barışçıl figürler ya da korkutucu görüntüler ortaya çıkar. Bu, aslında zihninizin size oynadığı bir oyundur. Üçüncü yeniden doğuş döngüsü, Sidpa Bardo. Eğer ruh berrak kalmayı başaramazsa, karma ve arzuların etkisiyle yeni bir hayata çekilir. Bu süreç sadece ölümden sonrası için bir rehber değil, aynı zamanda hayattayken zihnimizi nasıl arındırmamız gerektiğini de öğretiyor. Asıl mesele korku ve bağlılıklardan sıyrılarak iç huzura ulaşmak. Son nefeste bizi ne bekliyor diye merak ediyorsanız, belki de bu sorunun cevabını aramak için yaşadığınız anın kıymetini bilmelisiniz. Unutmayın, ölüm bir son değil, belki de en büyük başlangıçtır.